Sensin gerçek. Evlerinin önü yonca,
Evlerinin önü yonca,
yonca kalkmış gam boyunca, gam boyunca, boyu uzun beli ince,
boyu uzun beli ince.
Ninna yarim ninna, esmer yarim ninna, ninna ninna, hele ninna olasan. <laughs> Değil mi? Bence de. Efendim şimdi sadece bayanlar. Hele ninna olasan. Erkekler. Hele ninna olasan. Ben alım. Ben alım. <laughs> Ya. Sarı sarı. <laughs> Abi şarkıyı bilmiyorlar. Ya şarkıyı bilmiyorlar. Bu Kerkük türküsü, Azeri türküsü değil. Tabii ya. E nereden bilecekler tabii. Teşekkürler efendim. Çok iyisiniz. Çok güzelsiniz.